Evet, kanala hoş geldiniz güzel insanlar. Doğru haberler, güncel bilgiler, taze bilgiler Serdar Sarıdağ YouTube kanalında. Kanal 55 bine yaklaştı. İyiye gidiyor. Çok güzel planlarımız vardı ama bu pandemiden dolayı bir mekan değiştirmek zorunda kaldık. Kısıtlamadan dolayı güzel insanlar. O yüzden bir 15 günlük bir rötar oldu. Işıktı, oydu, buydu ama kanalın üzerine kata kata gideceğiz. Yani kamerası, ışığı, dekoru, montajı neyse ne. Şimdi böyle idare edelim. Zaten benim de böyle çok efendim konuşmanın araları kısmına gerektirecek şeyler yok. Direkt konuya bodoslama dalan bir adamım. Efendim konumuz Anderson Talisca. Bayram değil, seyran değil, Anderson Talisca beni niye öptü diye defalarca video çektik. Çin'de aldığı paradan bahsettik. Evet, siz diyorsunuz ki Çin'de işte kanun çıktı, şöyle oldu, böyle oldu ama bu geçmiş dönemdeki kontratları bağlamıyor. Oyuncu Çin'den ayrılmak istiyor mu? Evet. Oyuncu Beşiktaş'a gelmek istiyor mu? Evet. Efendime söyleyeyim. Fakat arkadaşlar oyuncu ucuz bir oyuncu değil. Pahalı. Şimdi bu Talisca biliyorsunuz böyle sosyal medyada Beşiktaş paylaşımları falan yapıyor. İşte Come to Beşiktaş'tan tutun. Sizi seviyor. Siz de onu seviyorsunuz ve sizi kullanıyor demek istemiyorum da sizden biraz fayda elde etmeye çalışıyor. Elini güçlendirmeye çalışıyor. Şimdi Talisca için bir nabız yoklandı. Yani şöyle tuttular. Nabız korkunç atıyor. Yani dolar basıyor. Kan yerine dolar pompalıyor. Yani kalbi dolar, <laughs> dolar para pompalıyor. Pahalı oyuncu arkadaşlar. Şimdi tabii orada kontratını kendi alsa, sözleşmesini alsa, bonservisini kendi alsa, oradan ayrılsa bile Talisca'nın Beşiktaş yönetimine çektiği fiyat her şey dahil yıllık 5,5 milyon euro. Evet, duyuyorum bazılarınızın oha deyişini, diğerlerini ben söylemiyorum. <laughs> YouTube sansür uygular. Duydum. Tepkilerinizi duydum. Kulağıma kadar geldi arkadaşlar. 5,5 milyon euro. Bakın.
Ben hep söylüyorum. Talisca'nın ne olup olmayacağını ben merak etmiyorum. Benim en çok merak ettiğim nokta Ghezzal'ın bonservisi alınacak mı? Yani Anderson Talisca Efendi'nin bir yıllık ücreti istediği ücret Ghezzal'ın bonservis bedeli arkadaşlar. Ben manyak mıyım gidip Talisca o parayı vereyim? Keriz miyim ben? Hazretleri gelecek. 2 tane frikik atacak. 2 sosyal medya paylaşımı. Taraftarlar cart curt. Efendim yıllık 5,5 milyon euro. Nerede kaldı Beşiktaşlılık? Hadi 500 bin euro da indirim de. Hadi 4,5 de. Hani Beşiktaşlıydın? Ya oynama artık insanların duygularıyla. Oynama. Taraftarın gözyaşıyla, taraftarın özlemiyle oynama, oynama. Kusura bakmayın. Ağza göre, kulağa göre laf istiyorsunuz belki ama ben biliyorsunuz bu kanalda istesem Talisca ne dedi, yarınki videoda falan diye diye arkadaşlar çekerdim videolar. Ama işin gerçeği bu. Menajeriyle görüştüler. Bir nabız yoklama öyle şey de değil. Ya sen madem bu kadar paylaşım yapıyorsun dediler kendisine. Söyle bakalım ne istiyorsun diye. 5,5 milyon euro. Telefonu kapattılar galiba. Yani Beşiktaş tarafı. <laughs> Hiçbir şey demedi. Telefonu kapatmış olma ihtimali çok fazla arkadaşlar. Bu ihtimal daha fazla. 5,5 milyon euro. Vay arkadaş. O nedenle hatırlıyor musunuz siz? Geçen sene Talisca'yı Beşiktaş'ın gündemine bilerek sokuyorlar. Bu yönetimi bilerek o masaya oturtacaklar. Fiyatı duyacaklar, kalkacaklar ve Beşiktaş yönetimi Talisca'yı alamadı olacak. Bunlar hep kumpas. Efendim arkadaş diyormuş ki bana Katar'dan teklif var, bana Suudi Arabistan'dan teklif var, şudur bu, buyur git oraya. Buyur git oraya. Nedense transfer dönemi bitiyor ya. Bir anda gene nedense Brezilya milli takım kampında mı ne böyle bir çağırma durumu oldu herhalde. Ya da çağrılacak falan. Çin'e gitmeden önce nereye çağrıldı? Brezilya milli takım kampına. Ne oldu? Süre almadı maçlarda. Peki o kamp öncesi Beşiktaş'ta oynadı mı? Oynadı. Dedim ki Şenol Hoca oynatma bu adamı Başakşehir maçında. Adam 2 gün sonra kampa gidecek Brezilya. Adam oynar mı? Sakatlanırım diye. Oynamadı.
Oynamadı ya. Hatırlayın o maçı. Şimdi gene transferinde sonuna doğru gene Brezilya milli takım kampı geyikleri. Bu sefer Katar. Ha Beşiktaş sanki keriz. Ya yemeyin. Brezilya milli takımına zaman zaman böyle çağırırlar, bonservisini yükselttirirler, gönderirler. Zaten Brezilya'nın ekonomisine hizmet ediyor futbol pazarlama. Bunlar devlet politikası. Defalarca söyledik. Oradaki menajerlik yapısı, oranın futbol federasyonu iç içe. Arkadaşlar, iç içe. Artık bu tuzaklara düşmeyin. Bak Brezilya milli takım kampına gitti. Baba ne büyüksün. Yok böyle bir şey. Bunlar ticari hamlelerdir. Ürün parlatmadır. PR çalışmalarıdır. Bu tuzaklara düşmeyen bir Beşiktaş yönetimi var. Yok arkadaş öyle bir para. Efendim Anderson Talisca gerçekleri bu. Ve ben diyorum ki bırakın Talisca'yı, Ghezzal'a bakın. Ghezzal'a. Adam Ghezzal'ın bonservis bedelini bir yıllık ücret olarak istiyor. Ben bir şey söyleyeyim mi size? Ghezzal 3 tane Talisca eder. Bu kadar net. Benim nazarımda. Hadi 2 olsun. 3'ü abarttık. Oha falan diyen duydum çünkü. 2 arkadaş. Talisca'nın 2 katı verim. Ya inanılmaz asistler, goller, frikikler, serbest vuruşlar inanılacak gibi değil ya. İnanılacak gibi değil. Ben ne yapayım abi Talisca'yı? Yıllık 5,5 milyon euro. Baba baba. Giderim Ghezzal'ı alırım daha iyi. Ki Ghezzal'ı zaten <laughs> Ghezzal'ı alma hamleleri daha da hızlandı arkadaşlar. Bu arada Beşiktaş Talisca'yı alma niyetinde falan değildi. Paylaşımlarından dolayı hayırdır kardeş? Ya bir fiyatını söyle. 5,5 not alındı. Bir daha taraftarın önüne çıktığı zaman taraftar başkan bize Talisca'yı al dediği zaman başkan da diyecek ki alırım. Verin 5,5 milyon euroyu alırım. Artık Beşiktaş taraftarı da şu Talisca'dan vazgeçsin. 5,5 milyon euro arkadaşlar ya. Ya üstüne biraz daha kat Messi'yi alırsın. İnanılacak gibi değil. 5,5 milyon euro önüne biraz daha kat. Git Ronaldo'yu falan al. Oha bu ne abi? Dolayısıyla Beşiktaş taraftarında Talisca'dan vazgeçeceği günler Beşiktaş yönetimi için, Beşiktaş camiası için çok daha hayırlı. Efendim Ghezzal'a bakalım. Bastırın. Ghezzal'a bastırın arkadaşlar. Beşiktaş yönetimine şu derbiden sonra Beşiktaş şampiyonluğu garantiledikten sonra tabii ki Şampiyonlar Ligi para demek. Garantiledikten sonra bastırın. Bırakın Talisca'yı Malişka'yı. Ghezzal, Ghezzal, Ghezzal deyin ya. Hashtagleri açın. Bak ona bir şey demiyorum. Alın bize Ghezzal'ı değil. Takımın neredeyse yarısı. Sergen Hoca'nın sağ kolu. Beşiktaş'ın sağ yumruğu. Abi vurdu mu yerinden kalkamıyorsun.
Talisca'yı bırak, Ghezzal'a bak. Beşiktaş taraftarı. Sosyal medyada Talisca tuzaklarına düşmeyin. Ne paylaşırsa paylaşsın düşmeyin. Yıllığı 5,5 milyon euro. Bana Suudi Arabistan'dan, Katar'dan var, teklif var deyip yıllık 5,5 milyon euro isteyen adamdan Beşiktaş'a fayda gelmez. Efendim iki tane frikik atacak oradan. Bir tane onu yapacak oradan. Anderson Talisca diye bağıracak spiker. Böyle bir şey yok. Beşiktaş'ın böyle bir parası yok. Almak isteyen alsın. Kim almak istiyorsa alsın. Bu kadar net. Transfer limitleri de izin vermez. Bu dönemler geçti. Almak isteyen kulübe, Türk kulüpleri de varsa hayırlı uğurlu olsun. 5,5 milyon euro veren varsa alır kardeşim. Böyle bir şey yok. Bu tuzaklara düşmemekte fayda var. Bakınız hedef Ghezzal olmalı. Rosier olmalı. Efendim sağlıcakla kalın.